Mine four Craft'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz ve bugün Azada adlı oyunun ilk videosunu çekiyoruz. E, bu oyun nedir, nasıl bir şeydir? E, çoğunuz bilmiyordur tahminimce. E, bu oyunda İngilizce bilgisi gerekmiyor. E, oyun İngilizce ama İngilizce bilmeseniz de oyunu oynayabilirsiniz. E, ben bu oyunu işte en son e, bir üç beş yıl falan önce oynamıştım. E, ama bir beş kere falan da bitirmişliğim var. E, gerçekten çok eğlenceli bir oyun. E, oyunu başlatalım. O sırada ben size oyunu anlatayım. Şimdi biz kim olduğumuzu e, tam hatırlamıyoruz ve bir yerde uyanıyoruz böyle. E, ben burada ne yapıyorum? Burası neresi diyoruz. Sayfa bulduk, onu tıklayalım. Oyun kitaplar üzerine kurulmuş. Merhaba, bana yardım edebilir misin? E, çok uzun bir zaman oldu e, buraya birin geleli. E, umarım yere çok sert çarpmamışsındır diyor. Bunun için üzgünüm diyor. Ben sadece e, tamam ben bana yardım edebileceğini biliyordum. O yüzden biraz sihirli güçler kullandım seni buraya getirmek için. E, söyleyebilirim ki sen senin beynin puzzle'lara çok iyi çalışıyor. E, tam benim aradığım kişi şu an. E, ben kendimi hala tanıtmadım değil mi? Ben Titus. E, lütfen e, çalışma odama gel diyor. E, sana yolda daha çok şey anlatacağım diyor. Burada çok çözülecek çok şey var diyor. Burada olduğun için çok memnunum. Hoş geldin diyor. Şimdi biz bu Titus'u bu resimden çıkarmaya çalışacağız. Oyunun amacı bu. Arkadaş geliyor zaten. Ee, kitaba tıklayalım. Yani hikaye kısmı sadece merak için. Şimdi burada ne yapacağız? Burada e, bu sekiz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane sayfayı çözmemiz için otuz beş dakika süremiz var. Ki e, genelde bu süreler gerektiğinden fazla veriliyor zaten. E, biz bunu on dakikada falan bitiririz. Bu sayfalardan istediğimizden başlayabiliriz ve çok güzel puzzle'lar var arkadaşlar. Başlayalım. Ee, arkadaşlar burada e, tamam ben anlatacağım. Tamam ben anlatacağım dedim. Bir sus. Aa tamam. Ha. Ee, burada yapabileceğimiz çok şey var arkadaşlar. Amacımız bu malzemeleri bulup kullanmak. Mesela bunu bulacağız. Bunu bulacağız. Sonra bununla bunu çakacağız ve bunu burada bir, bir şey yakacağız mesela. Bu bizim ilerlememizi gösteriyor. Buradan hint alabiliriz ama süremiz gider beş dakika. Ee, buradan da çıkış yapılıyor bu ikisinden. E, bu book neydi? Buraya dönüyor. Menüde en başa atıyor.
Aa, müzikler çok havalı. <laughs> Şimdi böyle parlayan şeyler oldu mu? Burada bir şey var demektir. Mesela anahtarı bulduk. Burada bir şey parlıyordu. Kibrit de bulduk. İlk de var ya, çok kolay arkadaşlar. Burada da bir şey parlıyor. Bu ne? Ee, buna bir şey yapmamız lazım diyor. Bence bu kağıdı yakmamız lazım. Çöp kutusuna bakalım. Evet, kibrit çıktı. Bakın buradan gerekli şeyleri alınca buraya bir daha giremiyoruz. Yanlış tıklarsanız da süreniz gidiyor. Mesela biz bunu yakalım. Ve burayı yakalım. dört kırk beş. dört kırk beş ne olabilir mesela? Saat olabilir. Saati dört kırk beş ayarlayalım mesela. Ee, böyle oyunlar ilginizi çekiyorsa kesinlikle bu oyunu, Allah'ım ya. Çık çık. Ee, bu oyunu gerçekten size tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, anahtarımızla açıyoruz ve sayfayı bulunca oyun bitiyor. Ee, dediğim gibi böyle oyunlar gerçekten çok ilgimi çeker benim. Ee, sizin de ilginizi çekiyorsa çok tavsiye ediyorum kesinlikle. Ve şimdi buraya parşömenimiz geldi. Süper. Ee, bu her on iki tane bölüm var diye biliyorum. Her bölümün sonunda bir hikaye anlatıyor. Nasıl buraya gelmiş, e, Azada nedir falan, ne anlamı var. Şimdi burada sihirli şeylerimiz var. Biz bunlara tıklayarak buradaki puzzle'ı geçebiliyoruz yapamazsak. Ama geçmek istemiyorum tabii. Ee, burada diyor ki böyle yan yana olanları yapmamız gerekiyor. Ee, böyle işte şekli oluştur diyor. Nasıl taktik yapabiliriz? Kenarlardan tabii ki. Mesela bu solda belli. Oldu, oldu mu bu? Oldu. Süper oldu. Tamam. Gitsem. Aa, tamam. Ee, dediğim gibi böyle oyunlar gerçekten çok hoşuma gidiyor benim. Hiç alakası bile yok ya, yemin ediyorum. Aa, sizin benim mantıklı insanlar varsa diye bu oyunu göstermek istedim. Oradan kolay gibi görünüyor olabilir ama yani <laughs> çok da kolay değil. Evet. Ve buradan sayfamızı alıyoruz. Ve şimdi kimyalar. Kimyagerler. Her neyse. <laughs> Kimya açtı. <laughs> Ha.
Bu puzzle'da şey yapmamız gerekiyor. Hani e, bilirsiniz ya, böyle oyunlar vardır. İşte kırmızı mesela, mor, mavi, yeşil. Diyelim ki kırmızınız var e, ama farklı bir yerde. Onu sarıyla işaretlersiniz. Kırmızınız var ama aynı yerde tik atarsınız falan. Kırmızı yoksa da çarpı atarsınız mesela. Kırmızıyı, ama bu biraz mantığı değişik. Mesela kırmızıyı buraya koyduk. Kırmızı yokmuş. Moru buraya koyduk. Mor varmış. Yani biz dörtlü bir şey arıyoruz, kombinasyon. Mor var ama ilk sırada değil. Başka bir şey deniyoruz. Evet, bu renkte. Bu renk ne ya? Bej. Ee, bej de var ama farklı bir sırada. Mavi ilk sırada. Şimdi maviyi buraya döktük. İkinci sırada mor diyelim. Ee, bakın silindi. Mor ikinci sırada değilmiş. Yine mavi alıyoruz. İlk sırada mavi var. Okey. İkinci sırada bu var diyelim. Süper. Üçüncü sırada da mor var. Evet. Çok güzel. Hadi bakalım dördüncüsü ne olabilir? Bir şey hissediyor musunuz? Mor, mavi, hı, beyaz. Hadi bismillah. Yok. Gene aynı şeyleri yapıyoruz. Ee, siyah. Oo evet. Şifreyi buraya girelim. Süper. Dediğim gibi gerçekten çok eğlenceli oyunlar. Ee, ilginizi çekiyorsa aşağıda açıklamasında linkini büyük ihtimalle nerede indirebilirsiniz, bulabilirsiniz. Ee, ve bathroom, banyo. Ee, benim bu oyunda en çok sevdiğim şeyler böyle burada arayıp da bulmalar, kullanmalar falan çok hoşuma gidiyor gerçekten. Ee, bu ne? Bu ne ya? Arkadan bir cızırtı geliyor ya. Burada da kilitli bir şeyimiz var. <clears throat> Bu ne? Ha, şunu alalım mı? Alalım. Ama ee, alamadık. Alamadım. Aldım. Burada işimiz bitmemiş. Boruyu da alalım. Ha. Sömürek. Ne olacak? Ee, başka ne arıyoruz? Ataş. Ataş değil mi bu? Şimdi buna dokunamayız. Yani ne yapacağız ki bunu? Bunu bununla açabiliriz diye düşünüyorum. Burası parlıyor. Süper. Şuraya gidelim. Açtık. Borumuzu takalım. Bunu takalım. Çevirelim. <laughs> Ee, bu ne? Abo. Abi çok eğlenceli ya. Ee, crown. Yaprak. Ve açıldı. Ee, ilk leveller gerçekten çok basit ama sonra gerçekten çok zorlaşıyor. Ee, beş sayfamız kalmış.
Ee, butterflies. Ben bundan <laughs> nefret ediyordum ya. Hala hatırlıyorum. Ee, bunu da iki tane aynı olanı bulup tıklıyoruz. Ben hayatta bulamıyorum ya. O kadar zor geliyor ki bana. Bak şimdi buldum mesela. Ee, yok değil. Ya ben bunu hiç yapamıyorum ya. Video iki saat uzayabilir tabii ama sıkıntı değil ya. <laughs> İzlersiniz. Böyle on dakika ileri sarın. Ee, şimdi bu, bunun eşi yok zaten. Benim. Bunun var mı? Yok. Aa, şunlar çok benziyor sarı sarı ama değiller. Şu. Yok. Mavi bu. Değil. Bir de gördüğün zaman tabii ki buydu yani belli diyorsun. O çok gıcık ya. Bak mesela. Ee, hadi üç tane daha mı? Aa, gene mavi mavi bakıyorlar bana. Mavi, yeşil, sarı arasında çok karışık bir şey var. Yani kendi aralarında karıştırabiliyoruz. Ee, neyse nerede ya? Nerede? <laughs> Ee, şimdi bunlar benziyor. Ama aynısı diyemem. Şahsen. Bir şundan bir çift çıkmaz. Neden? Çünkü bu ilk göze çarpan. Hiç yaparlar mı öyle bir şey? Şunlar yok. Aa, sen zaten az önce çıktın, çıkmazsın bir daha da. Pembeler var. Pembe yok. Ee, sarılara bakalım. Şu. Şu ya. Bu değil mi? Değil. Allah Allah. Oyun hata mı verdi acaba? Göremiyorum ya. Yok yok. Gözler tıkırında. Ha. Beyler, bayanlar. <laughs> Aa, şimdi bu olmaz. Bu hiç olmaz. Bu olur bak. Bitti mi? Oh şükür. <laughs> Azada'nın en sevmediğim oyunuydu arkadaşlar. Gerçekten. Renkler. Diyor ki bu bu sayfayı açmak için sırayla tıkla diyor gösterilenlere. Bu oyunu bilirsiniz arkadaşlar. Takip etmedim. Bir dakika. Yani bu oyunu bilirsiniz arkadaşlar. Böyle size bir şey söyler. Aynı sırayla yapmanız gerekir. Çok da kısa. Ee, kırmızı. Ne bu? Mor. Kırmızı, mor, mavi. Tamam. Beyaz. Tamam, yeter. Mor, mavi, beyaz. Süper.
Kırmızı. Ne bu? Turuncu. Beş. Kırmızı, turuncu, beş. Beyaz. Mor. Ee, ileride daha zor. Beyaz. Beyazdı. Beyaz. Bir daha sorun yok arkadaşlar. Game over yazısı çıkıp sizi oyundan atmıyor yani. Sadece bir daha deneyin diyor. Ee, ama işte ben bunu unuttum ya. Sonradan aklıma geldi. Ee, ileride böyle yedili falan olacak. Kağıt kalem kullanabilirsiniz onda kesinlikle. Çok zor. Ee, sekiz dakika olmuş yani videoya başlamayı falan hesaba katarsak on dakika olmuş video. Ee, ben bir yirmi dakika falan olur diye planlıyorum. Ve güzel bir puzzle. Evet, bu puzzle'ı çözmek için kaydır mouse'unu diyor. Aa, evet hatırladım. Yani tabii cevapları hatırlamıyorum da oyunu hatırladım. Bu oyunu eskiden bayağı aşağı gider misiniz? <sighs> Mouse'umun kliği gitti de arkadaşlar. Laptopun kliği yapayım. Ee, bunu in. Bunu dışarı çıkartıyoruz ve süper. Oo, maşallah maşallah. Ee, ya anladık tamam. Aa. <laughs> Ee, bu oyun gerçekten ben küçüklüğümden beri böyle oynarım. Fakat çok da zorlanırım. Ama bunlar tabii benim için yok çıkışta. Bunlar benim için çocuk oyuncağı tabii yani. Nedir ki? Bak şunu şöyle yapıyorum işte hepsini. Böyle. Allah'ım illa bir arıza. Çık dışarı. Çık. Evet. Bu kolay tabii. İlk, ilk bölümde olduğumuz için. Bölüm bölüm çekeceğim arkadaşlar. Bir on iki bölüm sürecek. Tabii sürpriz bölüm diye bir şey var mıydı hatırlamıyorum. on iki bölüm olacak herhalde. Ee, şu yanan şey ne işimize yarıyor diye sorarsanız, e, burada on tane boşluk var. dokuz tane sayfa var. E, fazlalık olduğu için öyle. <clears throat> Şimdi o burası karanlık. Buraya dokunamıyoruz. Tamam. Buradan herhalde bunu çıkartmamız gerekiyor. Evet, şurada bir şey. Lambası yok mu buranın? Varmış be. <laughs> Vallahi hiç beklemiyordum. Ee, tamam o zaman. Şurada bir şey var. Hmm, bir şeye ihtiyacımız var. Am, bu, bunun içinde bir şey var. Ters çevir. Allah rızası için. Ee, televizyonda bir şey yok. Tamam. Şş, ilk başta burayı inceleyelim. Evet. Ne bu? Kitle.
Hmm, çekiç. Ee, burayı kıralım. Kablolar kesilmiş. Bant lazım. Ee, canilik yapıp vazoyu kıralım. Oha, kırdırdı yeminle. Tamam. O pil. Süper. Neremize takacağız? Pil, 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 pil. Kumanda. Vallaha. Vallaha da kumandaya takacağız değil mi? Tamam, çalıştıralım. Ee, televizyon. Ha, televizyonun kablosu bu arkadaşlar. Anladım ben. Şimdi televizyon kablosunu tamir etmek için bant lazım. Hepsini kullandık. Bant yok. Değil mi? Kullanılmış bant. Tamam, bağlayalım. Televizyonu açalım. Budur be. Yes. Son bir sayfa kaldı. Ee, oyun benim gerçekten ilgimi çekti. Umarım sizin de çekmiştir. Ee, diyor ki iki tane aynı olan şeyi, pulları eşleştirin. Bakalım. Şu burada mıydı? Güzel salladım tamam. Ama ülkesi tutuyordu fark ettiyseniz. Poloniz yani. Aslan. Tamamdır. Almanya, Poloniz. Ya, ülkeler aklımda kalıyor hep. Görsel hafızam benim pek iyi değildir de. <laughs> Şuraları okuyorum oradan. Mısır, Poloniz, Egypt, Frans, Hu, süperim falan. <laughs> E, kolaydı tabii. Ama benim için yani falan. <laughs> otuz beş saniyede bitmiş. E, ve şimdi hikaye devam ediyor. Bakalım. Puzzle'ımız açık, açıldı. E, puzzle parçalarımız var. Bunları döndürebiliriz. Her türlü şeyi yapabiliriz. Ben gene laptopun şeyini kullanayım. E, buraya koyuluyor mu? Aha, koyuldu. E, dene aga dene. Yok. En alt değil mi? Aslan. Bu burada. Evet, çok benziyor gerçekten. Ya burada ya da orada. Tamamdır. Ee, şimdi bu neresi? Bu en üst değil mi? Bu da bu da burası. <laughs> Öteki köşemizi de alalım. Süper. Harika. Tamamdır. Değil. Tamam. Puzzle'ımızı yaptık. Şimdi bu bölüm bitti galiba.
Evet, bacağını açtık, sağ bacağını. Ee, bu fragment sihirle gelmiş buraya. Yaşasın sihir. Ee, tüm puzzle'ları çözersek belki Titus serbest kalabilir diyor. Testi geçtin. Bu ilk puzzle, kafamı karıştırıyorsun. Ee, bu ilk puzzle e, çok fazla, ne diyor, stamp ne ya, neyse. Ee, bu ilk puzzle'lar çok fazla kişiyi zorlamış ama seni değil diyor. Ee, göründüğü gibi, e, görebildiğin gibi her puzzle e, çok büyük bir koleksiyondaki bir sayfayı açıyor diyor. Eğer tüm puzzle'ları, e, odadaki puzzle'ları çözersen diyor, e, sadece sana minnettar olmayacağım. E, aynı zamanda sana e, daha çok şey söyleyeceğim diyor bu olaylar hakkında. E, şimdilik sana sadece e, hikayemin başlangıcını söyleyebilirim. E, yıllar önce e, ben daha gençken diyor ve e, amcamın, ki Great Uncle, üvey amcam oluyor bilmiyorum, yanındayken diyor. Devamı yok mu? Ya. E, devamını bir sonraki, yo burada. Ha. Ha şey, bir sonraki bölümde şurada açacağız. Burası nerede? Burası şurası. E, yeni puzzle'lar açıldı diyor. E, kitaba geri dönmeliyiz ve de öteki puzzle'ları açmalıyız diyor. Buraya tıklarsak e, oynadığımız puzzle'ları tekrar oynayabiliriz burada. E, daha bunların hepsini açmadık tabii. E, bunlar genel puzzle'lar ama levelleri açılacak ileride. Böyle eğlenceli bir şey. <laughs> Ve ikinci bölüm. Evet. otuz beş dakikamız geri doldu arkadaşlar. Evet, bunu da tabii ki hayır oynamayacağız. Ee, ikinci bölümde oynayacağız arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir ve oyunu da sevmişsinizdir. Ee, lütfen beğenmeyi, e, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ee, oyundan umarım hoşnut kalmışsınızdır. Ee, bence çok eğlenceli. İngilizce bilmeye de çok fazla gerek yok hani. Ee, hepinize hoşça kalın arkadaşlar.